Bak şimdi. Kendi bir formülümü anlatacağım şimdi sana. Şimdi akşamları çok acıkıyorum. Diyet yaptığım için. Ama öyle böyle değil. Hayvan gibi böyle yani yemek yediğim zaman, şey yemediğim zaman çıldırıyorum. Buzdolabını sekiz kere açıp kapatıyorum. sekiz kere açıp kapatıyorum. Buna bir çözüm buldum kendimce. Sana da bunu tavsiye edeceğim. Bu ne biliyor musun? Şimdi salatalığı alıyorum arkadaş. Böyle iri iri büyük bir salatalık. Büyük bir kabın içerisinde bunu küp küp doğruyorum. Biraz daha alalım. Ondan sonra bunun içerisine iki ölçek protein tozu atıyorum. Ama bunu atmadan önce protein tozunu çok az suyla, böyle yarım çay bardağından biraz daha az suyla krema haline getiriyorum. Salatalığa bunu buluyorum. Ya gereksiz bir tatlı gibi bir lezzet oluyor. Bu beni çok güzel doyuruyor. Çok güzel de tatmin ediyor. Bak bir dene. Ee, yani iyidir ya, boş ver. Zaten hani kötü bir şey girmesin, kalorili bir şey girmesin vücuduna. Az bir şey protein alıyorsun. Gerisi zaten salatalıkta ne var ki? Ne kalori var ne başka bir şey. Bir dene bakalım.